Herkese merhabalar. Bu videoda A M D ekran kartı driver'ınızı nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Ee, bilgisayara yeni format attım ve içinde şu anda hiçbir şey yok. Sadece kayıt uygulamasını vesaire yükledim. Öncelikle size aşağıda bir link vereceğim. A M D'nin orijinal sitesidir. Bu siteye gelip ekran kartımı seçip driver yükleyeceğiz. Aslında çok basit bir işlem. Hemen başlayalım. Öncelikle buraya gelip grafiği seçiyoruz. Tabi profesyonel grafik de olur ancak çok düşük bir ihtimal bunun sizde olma olasılığı. Grafiğe geliyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi ekran kartları var. Eğer ekran kartınız yoksa ve işlemci grafik biriminden görüntü alıyorsanız grafik çipli işlemciler kısmına gelip buradan işlemcinizi kurabilirsiniz. Ben şimdi ekran kartı için kuracağım. Grafik kısmına geliyorum. Buradan kendi kartınızı bulmanız lazım. Şu an ülkemizde yaygın olan kartlar R X altı bin serisi. Gördüğünüz gibi altı bin altı yüz, altı bin beş yüz vesaire bütün serinin driverları burada var. Bende R X altı bin serisi değil, R X beş yüz serisi bir kart var. Hemen aşağılara iniyorum. Ve burada R X beş yüz serisi var gördüğünüz gibi. Ben kendim için konuşurum. Siz buradan kendi kartınızı seçin. Ee, beş yüzü seçtim. Buradan R X beş yüz serisi dedim ve beş yüz sekseni seçtim. Şu alttaki tuşa tıklıyorum. Siz de kendi kartınızı seçip bunu yapın. Şimdi işletim sisteminizi seçmeniz lazım. İşletim sistemini zaten muhtemelen biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız da hemen şuraya sistem bilgisi yazalım. Buraya geldikten sonra en üstte Windows sürümünüz yazacaktır. Burayı kapatalım ve uygun Windows için driver'ı indirelim. Şimdi buradan hangisini seçeceğiz? Ee, burada Adrenalin Edition'ı seçiyoruz ve V H Q L olmasına dikkat ediyoruz. Şu anda ben kendime uygun driver'ı buldum. İndir diyorum ve bunu kaydediyorum. Böyle bir şey çıkacaktır. Buradan çarpıya basarak kapatabilirsiniz. Şimdi inmesini bekleyelim. Evet, şu an o dosyamız indi. Hemen bunun üstüne tıklıyorum. Bir ekran geldi, buna evet diyorum. Buraya geldikten sonra hiçbir şey değiştirmeden direkt install diyelim. Şimdi bu kurulumun bitmesini bekliyoruz.
Evet, şu anda uygulamamız açıldı. Buradan ek seçeneklere gelip herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok. Buradan direkt olarak yükle deyin. Eğer daha önceden bir driver'ınız varsa ve yeniden kuruyorsanız buradan fabrika ayarlarını sıfırlayı seçebilirsiniz. Şimdi ben bunu yükle diyorum. Evet, driver'ı kurduk. Burada siz yeniden başlatın. Ben şu anda video çektiğim için yeniden başlatmayacağım. Direkt olarak son diyorum. Evet, şimdi sistemi yeniden başlattım. Hemen yeni uygulamaya girmeyi deniyorum. Ve evet, şu anda uygulamamız açıldı. Buradan siz hızlı kurulum diyebilirsiniz. En yüksek F P S için e-sports'u seçebilirsiniz. Güç tasarrufu ve standart daha düşük F P S verecektir. Oyun modu ya da e-sports'u seçin. Ben e-sports'u seçip devam ediyorum. Ve kurulum bu kadardı. Şu anda e, sürücümüze girdik. Sürücü hakkında bilgi vermem gerekirse kanalda zaten bir sürü detaylı videosu mevcut. Buradan ayarlar kısmına girerek e, güncellemeleri kontrol edebilirsiniz. Benim size bir önerim var. Buradan önerilen artı isteğe bağlı ayarını direkt önerilene alın. Böylece onaylanmış sürücüleri sadece kuracaktır. Bunun dışında ekran kartları, ekran, ses, video, kayıt vesaire bütün ayarları buradan yapabilirsiniz. Performans kısmında ekran kartını overclock yapabilirsiniz. Kayıt ve yayın kısmında kayıtla alakalı ayarları ve tuşları görebilirsiniz. Dediğim gibi ilk öncelikle ayarlar kısmına gelip Buradan sadece önerileni alın ve böylece e, sadece onaylanmış sürümleri kurarsınız. Bunun dışında ekran kartlarında e, aslında F P S artırmak için bir sürü ayar var ve bununla alakalı ayrı bir videom var. Onun da linkini açıklamada sizlere bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ekran kısmında FreeSync teknolojisi vesaire var. Normalde ben de şu FreeSync destekli ama şu anda açık değil. E, bu da güzel bir teknoloji. Yine kanalımdaki videoda onu anlattım. Buradan ekranla alakalı ayarları yapabilirsiniz. Bunun dışında da özel renk ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ses ve video kısmındaysa e, bu otomatik ekran renk ayarı gibi bir şey, bunu söyleyebilirim. Kısa yol tuşları, ekran kartıyla alakalı kısa yolları burada size gösteriyor. Burası çok uzun sürer, bunu anlatmayacağım. Onun dışında A M D Link ile mobil cihazınızı e, bilgisayara bağlayıp mobil cihazdan bilgisayarı kontrol edebilirsiniz. E, V R desteği için bu menüye bakabilirsiniz. Kayıt ve yayın ayarları, e, eğer benim gibi video kaydediyorsanız önemli. Ben şu anda buradaki ayarların hiçbirini yapmadım. Driver sıfır. Video dışında bunu yapacağım. E, buradan görüntü tekrarını açarak vesaire, e, önceki beş dakikayı, on dakikayı vesaire kaydetme gibi özellikler de var. Bunlara da yine göz atabilirsiniz. Burada da genel olarak ayarlara bir göz atabilirsiniz. Performans kısmında katman kısmına gelip ölçümler katmanını göster derseniz anlık F P S, ekran kartı kullanım değerleri, RAM kullanım değerleri, işlemci kullanım değerleri vesaire anlık olarak gözükecektir. Bunun boyutunu buradan değiştirebilirsiniz. Şöyle biraz küçülteyim şimdilik. Konumunu, sütununu, şeffaflığını vesaire her şeyi yapabilirsiniz. Ayarlanıyor kısmı ise direkt olarak overclock yapmak için. Bunun dışında detaylı olarak öğrenmek istiyorsanız kanalımda videosu mevcut dediğim gibi. Bu videomuz bu kadardı. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.